İki nimet vardır ki insanlar bu iki nimette aldandılar. Sahabe efendilerimiz dediler ki ya Resulallah, bu iki nimet hangi nimetler ki insanların hepsi aldandı? Buyurdu ki birincisi sağlık nimetidir. İnsanlar sağlık nimetinde aldandılar. Ayakların kıymeti ayaklar ağrımaya başlayınca anlaşılır. Gözlerin kıymeti gözlere gözlük gelince, vücuttaki bütün bedenler ağrımaya başlayınca bir şeylerin kıymeti anlaşılır. Nefes almak bile ne kadar güzel iken nefes alma makinesine ne zaman bağlandınız, işte o zaman nefes alma kıymeti anlaşılır. Hatta anlatılır ki hastane köşesinde bir amca hastaneye kaldırılmış, yarım saat boyunca kendisine hava verilmiş, nefesi tıkanmış. Yarım saat sonra hastaneden ayrılırken doktorlar demiş ki hacı amca, bize olan borcunuz on bin T L. Hacı amca ağlamaya başlamış, doktorlar demiş ki ya amca niye ağlıyorsun? Paran yoksa verelim, sana yardım edelim, niye ağlıyorsun? Bakın cevap çok ibretlik. Cevaben dedi ki benim ağlamamın sebebi paramdan olması veya olmaması değil. Ya neden? yetmiş yaşındayım. yetmiş sene boyunca Allah bana nefes verdi. Bir defa bile Allah benden nefesimin karşılığında benden para talep etmedi. on dakika boyunca bana siz hava verdiniz de karşılığında bu kadar para istiyorsunuz. Ya benim Rabbimle aramdaki bağ ne olacak? Allah'a olan kulluk vazifelerim ne olacak? Birincisi sağlık nimeti. İkincisi ise Efendimiz buyuruyor ki boş zaman, işte herkesin, hepimizin aldandığı bir zaman. Yaşı elli, altmış, kırk fark etmiyor. Kime sorsanız bu yaşınız nasıl gelip geçti? Verecekleri tek cevap, hocam su gibi gelip geçti. İşte kardeşlerim, bu iki nimette aldanmamak için boş zamanın kıymetini iyi bilmek gerekiyor. Dünyadayken vakitler var, dünyadayken saatler var. Bu saatler bir daha geri gelmeyecek. Hayatınızda bir daha bugünkü pazarı yaşamayacaksınız. Hayatınızda bir daha genç olmayacaksınız. Dünün güneşi bir daha ertesi gün üzerinize doğmayacak. Çünkü bu dünya geçici bir dünya.